Herkese merhabalar. Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere mavi tonlarının ağırlıkta olduğu harika desenleri olan bir yazmam var. Bu yazmaya çok uyduğunu düşündüğüm, çok güzel, çok gösterişli, sade yazmalara da, renkli böyle desenli yazmalara da çok yakışacağını düşündüğüm bir model paylaşacağım. Evet, modelimize başlamadan önce eğer bu videoyla ilk defa geliyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Daha önce kanalımı ziyaret etmişseniz, destek olmuşsanız, beğeni yapmışsanız, yorum yapmışsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yazmamın desenleri çok güzel arkadaşlar. Genelde mavi tonlarının yoğun olduğu bir yazma. Şöyle kenarı da arkadaşlar, kenarında da mavinin koyusu hakim. O yüzden renk ayarını mavi ağırlıkta yapmak istedim. Şöyle zemin olarak yeşil kullanacağım. Mavinin bu tonunu kullanacağım arkadaşlar. Çok açık da kullanmak istemedim. Koyu da kullanmak istemedim. Bu renk çok güzel oldu. Yazmamıza da çok güzel yakıştı. Ve krem rengi kullanacağım. Bu üç tonla harika bir model ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, ön hazırlık olarak da ben şöyle zürafamı çektim, hazırladım. Sizler de yaparsanız daha kolaylık olur. Hadi o zaman yeşil ipimizi iğnemize takalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten modelimizin yapımına başlayalım. Evet, öncelikle modelimizin ara modelini yapmak istiyorum hemen. Yuva yapmadan önce ara modelini göstermek istiyorum. Şöyle bir zürafamızı çektik. Hemen zürafamıza geri dönüyorum. Tam ortalı bir şekilde düğümümüzü attık. Şimdi buraya iki tane normal boyutlarda pırpır yapıyorum. Aynı zürafanın içerisine. Evet. Pırpırımızı yaptıktan sonra hemen yanındaki zürafamıza şöyle biraz hafif bombe kalacak şekilde iniş yapıyorum. Hemen peş peşe iki adet zürafa yapıyorum.
Evet. Şimdi son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Ve 2 adet pırpırımızı buraya aynı şekilde yapıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi yandaki zürafaya gene aynı bombeli bir şekilde, yani çok bombe de değil arkadaşlar, hafif kavis olacak şekilde iniş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arada bir tane zürafamız boş kaldı. Bu şekilde 4 adet böyle pırpır olacak şekilde ara boşluğumuzu yapalım, gelelim. Evet, 4 adet bu şekilde yaprağımızı, ara mesafe yaprağımızı yaptık arkadaşlar. Siz isterseniz 5 de koyabilirsiniz, isterseniz 3 de koyabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi hemen peş peşe 7 adet zürafa yapıyorum. Bu yaptığımız zürafanın 4 tanesi yanına kalacak. 3 tanesine çiçek zemini hazırlayacağız arkadaşlar. O yüzden toplamda 7 adet zürafamızı bu şekilde yapalım. Şöyle iki dolarsanız da daha böyle düzgün, daha sıkı, daha iyi işleriniz çıkacaktır ortaya. 2, 4, 5 tanesini yapmış oldum. Hemen 6. ve son zürafamı bu şekilde yaptım. Şimdi 7 zürafanın 4'ü kalacak şekilde 1, 2, 3.'ye, yani geriye dönüyoruz. 3.'ye ipimizi atıyoruz. Bu şekilde. İpimizi attıktan sonra hemen yanındaki zürafama tekrardan bir zürafa yapıyorum. Hemen diğerini yapıyorum. Ve şimdi tekrardan başa ipimizi atıyoruz. Bu sefer ipimizi atarken çok az arkadaşlar, çok değil, çok az bombe bıraktık. Gördüğünüz gibi burada bir yuva hazırlamış olduk. İyice çekin. Şimdi buraya hazırladığımız yuvaya tam 12 adet pırpır yapacağız. Pırpırımızın boyutunda ne çok büyük ne çok küçük, orta boyutta pırpır yapacağız. Hemen ben ikinciyi yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. Hani bu boyutlarda pırpırlar yeterli olacaktır. Dördüncü pırpırım. Beşinci pırpırım. Bir de arkadaşlar, bizim pırpırlarımız eğik büyük oluyor diye soran takipçilerim var. Pırpırınızı yaptıktan sonra ayarlayan bu şu iki parmak ayar parmağı arkadaşlar. Ayarlayın, çekin. Tam çekmeden şöyle bakın. Eğer ayarladığınız pırpır aynı boyuttaysa şöyle şu işaret parmağınızı arkadaşlar, iğne tuttuğunuz işaret parmağınızı ipinize dolayın. Şöyle bir çekin. Bunu alışkanlık haline getirin. Hani iyice sıkın. Sıktıktan sonra gördüğünüz gibi pırpırlarınızda asla dönme olmayacaktır. Önemli olan iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde yapmanızdır. Onu da söylemek istedim. Dediğim gibi şu parmaklarınız ayar parmağı. Şu iki parmağınızla bir önceki pırpırınıza getirin. Ayarlayın. Ayarladıktan sonra şöyle önce bir hafif çekin. Şöyle bakın, eğer pırpırınız istediğiniz boyuttaysa bu sefer parmağınızı dolayın, çekin. Korkmayın arkadaşlar, kırılmaz, kopmaz. Bu şekilde sıkıca yapın. Gördüğünüz gibi kalıp gibi duracaktır. Evet, ben 12 tane pırpırımı yapıp geleyim, sizler de yapın. Daha sonra görüşelim. Evet, 12 adet pırpırımı bu şekilde aynı yuvanın içerisine yaptım. Şimdi şu kenardan aşağı zürafaya ineceğiz arkadaşlar. Bombe kalmasın. Dikkat edin, şöyle kıyıdan kıyıdan alttaki zürafaya kadar inelim. İki kere şöyle battım arkadaşlar. Şimdi 5 adet peş peşine zürafa yapalım. Birinciyi yaptım. İkinci, üçüncü. Bu 4 tanesi çiçeğimizin iki yanında kalacak şekilde ayarlıyoruz. Hemen son beşinciye de geriye dönüp ara modelimizi yapacağız. Ara modelim az önce yapmıştım. Tam 4 adet pırpırlı Küçük zürafalar yapıyorum. Hemen 2 adet pırpırımı yaptım. Şöyle bombeli bir şekilde, hafif, yani çok aşırı bombe değil arkadaşlar, kavis olacak şekilde ayarladım. Yani ara modelimiz 4 tane bu şekilde çiçek yuvamızda hazırladım. Şimdi mavi ipimizi iğnemize takalım, gelelim. Evet, mavi ipimi taktım, geldim. Şimdi şu hazırladığımız 12 adet pırpırlı yuvamızın en başındaki pırpırımıza ipimizi sabitleyeceğiz. Bu şekilde ayırın. En baştaki pırpırımıza ipimizi sabitleyelim. Evet, ipimizi güzelce sabitledik. Şimdi aynı yuvanın, yani aynı pırpırın içerisine bir adet pırpır yapıyoruz tekrardan. Bu şekilde. Pırpırımız çok büyük olmasın arkadaşlar. Şimdi pırpırımızı yaptıktan sonra şöyle sırayla hemen yanındakine bir adet zürafa şeklinde geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Çok büyük bir geçiş değil gördüğünüz gibi. Sadece bir zürafa boyutunda bir geçiş. Hemen yanındaki pırpırı ayırıp şöyle arkadaşlar, pırpırlar iç içe girdiği için ayırıp göstermek istiyorum size. Hemen sıradaki pırpırımıza geçiş yaptım. Aynı şekilde geçiş. Hemen bir yanındaki pırpırımıza geçiş yapıyoruz. Yani 4 adet pırpırımıza bu şekilde geçişler yaptık. 1, 2, 3 tane zürafamız oldu burada. Şimdi ipimizi şu baştaki yaptığımız zürafamızın içerisine atıyoruz. Yani geriye doğru atmış olduk. Aradaki ipin mesafesini ayarlayın ve çekin. Buraya bir pırpır daha yapıyoruz. Aynı aşağıdaki yaptığımız pırpırın aynısını. Evet. Gördüğünüz gibi ikinci pırpırımız oluştu. Şimdi aradaki iple birlikte kalan iki zürafamıza tekrardan zürafa yapıyoruz. Birinciyi yaptık. İkinciyi Yaptık. Şimdi tekrardan baştaki zürafamıza ipimizi atıyoruz. İp mesafesini dediğim gibi ayarlayın. Şimdi aynı pırpırı bir daha yapıyoruz. Kenar pırpır bu arkadaşlar. Hemen pırpırımızı da yaptım gördüğünüz gibi. Şimdi son zürafamı yapacağım. Bir adet, yani 3, 2, 1 diye küçük bir badem oluştu. Yaptığım zürafanın içerisine tekrardan giriyorum. Ve buraya 2 adet pırpır yapıyorum şimdi. Burası tepe noktası. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen ikinci pırpırımı da yaptım. Evet. Gördüğünüz gibi çıkarken bu yana yaptım pırpırlarımı. Şimdi ineceğiz aşağıya kadar. İnerken de her zürafanın yanına aynı şekilde pırpırımızı yaparak ineceğiz. Yani bir alt kata indim, pırpırla indim. Bir alt kata daha iniyorum. Gene pırpırla iniyorum. Aynı boyutta ayarlayın, çekin. Ve en alt yeşil pırpır, böyle yeşilin olduğu pırpıra iniyorum. Şuraya arkadaşlar içine böyle pırpırın içerisine batıyorum ve inerken de gene küçük yan pırpırla iniyorum. Evet, gördüğünüz gibi pırpırlı bademimiz oluştu bu şekilde. Şimdi ipimi buradan dibinden kesip krem rengi ipimi takıp geliyorum. Evet, krem ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi sıradaki pırpırım buradaki arkadaşlar, hemen arada atlamadan sıradaki pırpırıma krem rengi ipimi sabitliyorum. Bu şekilde iki kere dolayın. Şöyle ip de fazla kalmayacak şekilde ben ayarlıyorum genelde arkadaşlar. Daha sonra kesim işlemi yapmayayım diye ona göre çekiyorum. Evet, şimdi burada da pırpırımızı hemen yapıyoruz. Bu yan pırpır arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Şöyle kalan, evet, yan pırpırımızı yaptım. Şimdi sıradaki pırpırımıza zürafa yapıyoruz.
İpimiz krem olduğu için biraz parladı arkadaşlar. Şöyle pardon. Hemen bir yandaki pırpırımıza tekrardan yapıyorum. İkinci zürafamı yaptım. Hemen sıradaki pırpırımı ayırıyorum. Bu şekilde sıradaki pırpırımın içerisine bir zürafa daha yapıyorum. Yani 3 adet zürafamı bu şekilde yapmış oldum. Şimdi tekrardan baştaki zürafama ipimizi atıyoruz. Evet. Şimdi buraya pırpırımızı yapıyorum. Yine aynı yan pırpırımız. Ve kalan 2 adet zürafamızı peş peşine aradaki iple birlikte yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi baştaki zürafamıza ipimizi tekrardan atıyorum. Hemen yan pırpırımızı da yapıyorum. Ve kalan bir zürafamı yapıyorum. Evet. Kalan bir zürafanın tepesine çıkıyoruz arkadaşlar. Tam ortalı bir şekilde düğümümüzü attık. Buraya 2 adet pırpır yapıyoruz. Birinciyi yaptım. İkinciyi aynı şekilde yaptım. Şimdi çıktığımız gibi ineceğiz ama inerken az önceki söylediğim gibi yan pırpırlarla iniyoruz. Birinci pırpırımı yaptım. Bir alt kata iniyorum. Hemen pırpırımı yapıyorum. Hemen en alttaki yeşil pırpırıma giriyorum ve oraya da pırpırımı yapıp bademimizi bitirmiş oldum. Şimdi ipimizi burada tekrardan kesiyorum. Mavi ipimi takıp geliyorum. Evet, mavi ipimi iğneme taktım. Bu sıradaki en baştaki pırpırıma ipimi sabitledim. Şimdi buraya gene aynı şekilde bir pırpır yapıyoruz.
Bu yan pırpır. Hemen kalan sıradaki yeşil pırpırların üzerinden bu şekilde zürafa yapıyorum. 3 adet zürafamız olmuş oldu. Yani ne yaptık arkadaşlar? 12 tane yeşil pırpırı 4, 4, 4 ayırarak 3 tane badem elde etmiş olduk. Hemen yan pırpırımı yapıyorum. Bir yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Hemen bir yandaki zürafama geçiş yaptım. Şimdi tekrardan ipimizi atıyorum. Yani aynı işlemi 3 defa yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ve inanın çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Dediğim gibi ister böyle desenli yazmalarınıza, isterseniz sade yazmalara harika bir model. Ben çok beğendim. Hem çok net duruyor, gösterişli duruyor. Hangi müşterime yaptımsa da çok beğendi. Severek kullandıklarını söylediler. Evet, hemen yan pırpırlarımla da bu şekilde iniş yapıyorum. En son yeşil pırpırımın içerisine giriyorum. Bu şekilde motifimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi şahane bir motif oluştu. Şimdi ipimi burada kesiyorum ve şöyle dibinden kestim. Şöyle arkadaşlar, şurada bir gördüğünüz gibi yuva var. O yuvaya şöyle motifimizi geriye doğru elimizle indirelim. O yuvaya ipimizi sabitleyelim. Ben kendi mavi renginden yaptım. Hani beyaz yapmak istemedim. Sizler tabii ki de krem rengi, sarı, değişik renkte de kullanabilirsiniz.
Evet, ipimizi sabitledim. Şu fazla ipimi temizleyip geliyorum ben. Evet. 3 adet buraya pırpır yapacağız. Boyutu çok büyük veya çok küçük olmayacak. Aynı yan pırpırlara yaptığımız gibi normal boyutlarda pırpırımızı peş peşine aynı yuvanın içerisine yapalım. Evet. Şimdi burada artık ipimi dibinden keseceğim. Evet. Bu şekilde motifimiz tamamlandı. Gayet güzel, hoş, gösterişli bir modelimiz oluştu. Ben daha önceden ön çalışma yapmıştım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel, net duran bir çalışma oldu. Sizler de isterseniz dediğim gibi arasını 5, 3, yani sayısı size bağlı. Ben böyle uygun geldi bana. Çok da güzel oldu. Sizler de inşallah severek yaparsınız modelimi. Şöyle yazmada çoklu duruşunda göstermek istedim. Evet sevgili takipçilerim, beni buraya kadar izleyip dinleyen tüm takipçilerime sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Modelimiz çok güzel durdu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Emeğimin karşılığı olarak küçük bir beğeni, küçük bir yorum ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni çekeceğimiz bütün videolarda zil sesini de açarsanız ilk sizlerin haberi olacaktır. Şimdiden destek olan herkese de teşekkür ediyorum. Evet, yeni videolarımda, yeni modellerimde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.